Doktor Bruno kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Warzone Gameplay üçüncü bölüm üçüncü videosuyla karşınızdayım. Ee, böyle C elli sekiz ile böyle bir loadout yaptım. İsterseniz siz Bruce e, Agent Süpersiyonunu takabilirsiniz. İsterseniz barrel takıp Tugo'yu çıkabilirsiniz. Ya da kırk beş mermi de koyabilirsiniz. O sizin tercihiniz bir şey. Böyle de bir O T S yaptım. Bruce Precision, Ranger falan, e, Spetsnaz diye. Çok fazla uzağa vurmuyor ama e, böyle bir loadout yaptım. İsterseniz şimdi oyuna geçelim.
Alırsan Cooker alma ya. Hiç tavsiye etmem ya.
Yok canım, Cooker almam.
Manyak bir ırk ya gerçekten. Psikopatlar şöyle gidelim. Nova'da şey yok ya. Bay yok. Turuncuya doğru gelsenize.
Turuncu mu?
Tamam sen miydin burada?
Ben ben.
Shut the fuck up you bitch.
Ne? Ne diyor? Kim ne diyor ya? Anlamadım.
Sergen ne zaman bitecek ya?
Bilmiyorum, hocaya sor reis. Kapatayım mikrofonu istiyorsan.
Bitene kadar kapatsana ya.
Ezan sesi iyidir.
Adam bir şey demedi ki burası zaten. Sadece şey yaptı.
Burada adam.
Nerede? Ha, gir içeri.
Burada değilmiş. Gördüm. Burada adam. Burada çektiler lan. Aa yok smoke'muş.
Ne?
Bir kişi var üstte.
Kaçtı.
Kaçtı mı lan bu?
Hı hı.
Kaçtı gördüm. Devirdim onu.
Kaldıracak kendini.
Şurada karşıda. Şurada. Gel şurada. İler şu tarafta. Aşağıda. Aa bunlar farklı kişiler ki.
Orada loadout çektiler Ron. Orada loadout çektiler.
Evet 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 gördüm gördüm. Hissettim. Tamam ben geri çekiliyorum. Siz loadout çekelim ya. Precision attılar. Geri geri geri. Geri. Bulaşma.
Ben erken öldüm ama bir tanesini düşürdüm, kaldırıyorlar.
Abi geri gelin bulaşmayın.
Kaldırdılar hatta, tamam tamam. Yok yok ben geliyorum. Biraz at.
Birini öldürdüm.
Şey, e, sanırım şurada da adam var ya. Loadout çektiler. Diğeri de var.
Nerede şurada? Helal.
Ben çekiyorum.
Hı hı. Special var burada.
U A V alır mısın?
Aldım bastım. Tamam, aldım.
Oo.
Krik Ron.
Ne durumdasın? Ha aşağıdalar. Keselim şunu.
Ben bayağı darladım onları ya. Ben onları bayağı darladım o karaktersizlere.
Diğeri de down. Hemen şunun arkasında ya bir tanesi down şekilde. Şurada.
Gelecek şimdi.
Ha self atmış. Güzel. Sağdaki de indi. Güzel.
Öldü öldü ikisi de öldü.
Biri daha var. Saklanıyor.
Bunlar farklı takılmış galiba ya.
Bilmiyorum. Bende gözükmedi görmedim.
Team wipe atmadık çünkü.
Yo onun bir, bir kişi daha var ha, ben size söyleyeyim.
Havadadır diyor.
Aynen aynen.
O bir orada bir yerde.
S M G mermisi dileneceğim arkadaşlar sizi.
Var var. Bende full var.
iki S, iki S M G kullanıyorum çünkü şu an.
Burada var ya.
Gel atıyorum sana.
Burada da silence da var.
Gerçi buldum buldum. Tamam buldum buldum. Buldum sıkıntı yok.
Ha, nice.
Gelsenize buraya.
M P beş de attım buraya. Oynamak istersen.
Cold War M P beş mi?
Ha.
Bir deneyeyim bakayım onu ya.
Güzeldir.
Çekmesene loadout'unu kalsın sen. Çekme. Biriniz çekmeyin ağzından.
Ben çekeyim go istiyorsan Ghost alayım ama sen çekeceksen çek abi. Buradan fark etmez bana.
Ben Ghost alıyorum.
Ben çektim. Ya biriniz çekmeyin.
Çek şey. Oğlum bu şey çok güzel ya M P beş.
Çok kalabalık. Aa, Banta gitmiş.
Aynen.
Şurada çatıda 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 çatıda.
Down.
Diğeri de orada. Burada etine vurdu. Ben dalıyorum ya.
Ee, cam kırdı biri.
Bak.
Muhtemelen Prison'da biri var bu arada. Ben bakayım o tarafa. Nerede?
Ona faszomból lőttél?
Ben biraz kaçacağım. Aşağıda aşağıda.
Nerede?
Adam indi yanıma anasını satayım.
Kuledekiler başka demek. S M G mermileri.
Sence mermi kime atayım? Maviliye mi?
Yok yok var ben full.
Ne? What the fuck?
Neye öldün lan?
Miliyle öldürdü lan adam beni.
Gebertim onu.
Gelirsin.
Geliyorum.
S M G mermilerini çaldım.
Hayda.
Hepsini çalmadım ya. Duruyor biraz.
Ha yazım.
İki kişi var şeyde hala kule şeyinde.
Ha, hangi kulede? Bu üstümüzde mi?
Aha, üstümüzde üstümüzde.
E, onlar kendilerini salacaklar ama biz de gitmemiz lazım. Ve mermi atayım istersen biraz.
Ay yetişemedim Fars'a. Adamlar atlayacak. Atlatacağım adamlar.
Ya da atlamayacaklar.
<laughs>
Lol.
Bende bayağı para var. Bir daha atayım mı oraya? Ne olur ne olmaz.
Ben atacağım ben atacağım. İzin vermiyor şu an. İzin vermiyor hala atmamı.
Ee, şey ma e, mavili ismini bilmiyorum. Al parayı şey atayım. Self al. Ne alıyorsan al.
Enes.
Sergen bu arada abi.
Sergen mi?
Biri öldü. Biri öldü. Bir kişi daha var hala.
Abi hala hala atlamıyor ya. Arkamıza da falan da bakalım da. Ben arkaya da bakayım.
U A V var bu arada.
Diğeri de öldü.
Gördün mü?
Bilmiyorum. Saldı yani kendini.
Wipe olmadığına göre bunların ileride o zaman.
Çatıya çıkıyorum ben.
Bunun şeyleri.
Aa bir kişi kaldı. U A V bassanıza ya. Bir, bir takım kaldı. Onlar da gözüküyor zaten. Altımızda diğer.
Altta galiba. Aynen altta.
Atlıyorum aşağı.
Saklanıyordur bu. Yukarıda çıkmış olabilir.
Burada ya. Hello. Arkadaşlar telefon çalıyor, ben bir bakıp geliyorum hemen.
Lol. Okey. Okey.
Evet.